Sevgili koçtaşlarım, hepinize güzel bir hafta diliyorum. on bir Mart, on yedi Mart sezonu sizleri neler bekliyor? Bakalım yeni başlangıçlar olacak mı? Neler olacak bir bakalım. İkili ilişkilerde süper bir hafta. Süper bir hafta koçtaşlarım. Ölçüyü, tartıyı, lafı sözü ölçerek tartarak konuşacaksınız. Bence bir denge var. Venüs'le Mars arasında bir denge, eril dişil olaylarında kendini hizalama ve güzel ortamlar çıkıyor. Ee, neşeli bir ortamlar. Gürültü var ama müzik gürültüsü gibi, düğün gürültüsü gibi neşeli ortamlarda olduğunuzu, kendinizi böyle çocuk gibi hissettiniz. Çocukça, çocukça bir hisle, coşkuyla, coşkuyla ilerlediğiniz bir haftadasınız sevgili koçtaşlarım. Moraliniz belki düştü ama yakın zamanda moralmen de yükseleceğiniz bir dönem olacak arkadaşlar. Ve
Bence bitti bugün. Bence bugün bitti.
ik, ik, ikinci alkol alan iki hanım benzinim bitti diyor. <laughs> Benzinim bitti diyor. Şarj, <laughs> deşarj olmuşlar belli yani. <laughs> Benzinim bitti diyor, alkol almış, güldüm ya. Neyse. İnsanoğlu böyle arkadaşlar. Bazen işte bir takım rahatlama istiyor belki. İki arkadaş kafayı çekmiş olabilir. Hayat bu böyle. Böyle devam ediyor. Şimdi hayatın anlamı üzerine güzel şeyler konuşacağınız, e, mutlak olacak dediğiniz şeyler belki geç olabilir ama gecikse de bazı ila, e, bazı olayları hayata katacağınız bir dönem. Geç de olsa, güç de olsa başarılı olacağınız bir haftadan geçiyorsunuz. Haydi durmayın, ilerleyin arkadaşlar.
Şimdi e, kendini çok güçlü hissedebilirsin bu hafta sevgili koçtaşım. Ama ego yapma, egoyu çok yükseltme, çok tavan yaptırma. Zira bu sözü unutma, La ilaha illallah sözünü her zaman söylerim. İnsan geçtikte her şeye la dermiş, bir la dönemi olurmuş. Bunu ben demiyorum. Tasavvuf büyüklerimiz söylüyor. Tasavvuf ehli insanlar söylüyor. La ilahe illallah böyle bir şeymiş. İnsanın bir la dönemi olurmuş. Her şeye e, hayır, hayır, işte onu beğenmez, bunu beğenmez. İşte genç kızlarda olur ya, ya işte onu küçümser, anayı küçümser, komşuyu küçümser. La ilah dönemi. Kendini ilah sandığı dönem. Benden daha güçlüsü yok. Benden
Dışarıya gelen adam nerede dedi oturacak?
herkesi deviririm, bilek güreşinde yenerim. Ne bileyim ben kadınsa benden daha güzeli yok, genç kızsa falan.
Nakle buranın.
La ilah. Kendini ilah sanıyor. Ya da e, karşısındaki kızı ilahe sanıyor. İşte on, onu ilah yerine, ilahe yerine koyuyor. Allah diyor, ondan başka yok diyor.
Nerede oturacak?
La ilahe bakıyor ki o ilahtan fayda yok.
Biri beşin, diğeri ikinin.
O ilaheden fayda yok. İlla Allah, illa Allah diyor arkadaşlar. Lütfen kimseyi ilah yerine koymayın. Kendini çok yüksekte sanma. Gerçekten düşersin. Ego tavan yapabilir koçtaşlarım. Ya da karşı cinsi ilah yerine koyabilirsin. Allah burnunu sürter. O gökyüzü sana tükürdüğünü yalatır, yalatır. Tükürdüğünü yalarsın. Anladın? O yüzden la ilahe illallah sözünü unutma. İlla Allah, illa Allah diyeceksin. Kim kendini ilah sanıyorsa, kim karşısındakini ilah, ilahe sanıyorsa sorgulasın, Allah onun burnunu sürtecektir arkadaşlar. Hatırlatmak isterim. Ha, bana öyle bakmayın koçtaşlarım. Bana öyle bakmayın. Ben bunu tasavvuf ehlinden evvel keşfetmiş birisiyim. Daha yirmi yaşına gelmeden illa Allah, illa Allah dediğim için bugün buralardayım arkadaşlar. Ben yirmi yaşına gelmeden illa Allah, illa Allah demişim arkadaşlar. Gerisi boştur. Yani kendimi de hiçbir zaman ego yapmadım yani. Ee, Evet. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi kendini, egonu koru, kötü sözlerden koru. Melekut aleminden destek geliyor. O yüzden melekler aleminden destek gelmesi için, mucizeye ihtiyacın olduğu için sevgili koçtaşım, yedi kez bu hafta, yani bir gününü ayır, bir, bir iki saatini ayır, Kenzül Arş duasını, kısa olanını yedi kez oku. Sonra da üç tane mucizeye tanıklık et diyorum. Ben şimdiden böyle bir kehanette bulunuyorum. Her kehanet kendini gerçekleştirir. Yedi tane Kenzül Arş duası okuduğunda hem içini ısıtacak gelişmeler olacak, hem de tüm kötü gidişata bir anda dur diyeceksin, kazayı belayı önleyeceksin. Gizli bir takım şeyler öğrenebilirsin. Gizliliklerden kaçtığını, gizemli hiçbir şey koymadığını, içini döktüğünü ve birisiyle konuştuğunu, yüzleştiğini, birisinden yardım ve destek aldığını gösteriyor sevgili dostum. Evladınla ilgili bir sorunu çözeceksin. Evladınla ilgili bir sıkıntı varsa bunun çözüleceğini görüyorum. Duygu ve düşüncelerinle çok ileri safhalara geçeceğini, kendini farklı ortamlarda göreceğini ve on yedi gün içerisinde iki tane güzel yolculuk, uzun yolculuk yapacağını, belki bir uçak seyahati olacak, belki bir gelen olacak ama ne olursa olsun sonu iyi olacak. Yalancı birisinin hayatından gideceğini ve bir hayalini kurduğun işin gerçekleşeceğini de söylemeliyim. Şimdi gerek ilişkilerdeki denge, gerek e, vücudunun e, asit baz dengesi yerinde olacak. O yüzden ya Hayyu ya Kayyum zikrini çekeceksiniz. Tekrar sayısı yüz yetmiş dört. Bu hem sizi böyle sosyal anlamda bir denge, ruhsal anlamda bir denge, hem de psikolojikman çok rahatlayacağınız bir döneme getirecek sevgili arkadaşlarım. Ya Hayyu ya Kayyum yüz yetmiş dört tekrar sayısı. Ee, güzel bir hafta diliyorum. Güzel yüreğinizden öpüyorum sevgili koçtaşlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdan bana ulaşabilirsiniz.